Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Of Amber of. Böyle hüzünlü müzikleri dinleyince seni çok özlüyorum ya. O neydi kız?
Bu ne
Az önce ben Colette'i mi gördüm lan? Yok lan.
Bu ne
Colette'in ne işi olur ki burada? Anam vallahi Colette görmüş ya.
Is this really happening?
Yok Colette ya, öyle oyun oynamaya girmiştim, bir anda Amber girmiş. Benim hiç alakam yok vallahi bak.
This is better than my fanfics!
Ya ne yalanı ya şeytan. Sen öğrettin kızım bunları bana.
I know you like me.
Yani biraz, çok fazla değil ama ufaktan hoşlanıyorum.
Hey!
Allah Colette çıldırdı arkadaşlar.
I'll find you every time!
Biz hemen haritalara girelim yoksa bu ortalığı dağıtır. Vay arkadaş ya, arkasında gözüm mü var lan? Her yerde beni buluyor, takip ediyor bir şekilde. Neyse arkadaşlar, haritamıza bakalım neymiş. Adalar Savaşı. Oo çok güzelmiş lan, zıp zıp mı yapacağız burada? He anladım arkadaşlar, herkes bir yerde çıkıyor, orayı korumaya çalışıyor herhalde, böyle bir şey. Neyse oyuna girdiğimiz zaman daha iyi anlarız. Bu arada arkadaşlar haritayı da Jüke kardeşimiz yapmış, ellerine sağlık ama ben Colette'i değiştireceğim vallahi, yapacak bir şey yok. Benim çünkü böyle havadan bir şeyler atmam lazım. Sprout bunun için çok güzel. <laughs> Oğlum öbürleri bakalım kim alacak, çok merak ediyorum. Oha hepsi Edgar'ımı almış lan. Lan yalnız var ya, efsane yerde çıktım arkadaşlar. Oğlum benim küçük adam ya. Buraya kimse gelmesin lan. Zaten gelemiyorlar. He, ne oldu lan, orada mı kaldınız siz? Benim ben şunları atayım. Lan oğlum lan buraya gelebiliyor muydunuz?
Vurmayın abi bana.
Gelebiliyorlarmış. Ben öyle adalardan adalara zıplanacağını bilmiyordum arkadaşlar. Gittik Sprout aldık, kaldık orada. Ben de Edgar aldım. Gelin sen lan şimdi. Allah. Anam anam anam. Dur lan. Oğlum arkadaş olalım. Allah bana vuracak la bu. Lan benim kaçmam lazım burada. Tamam tamam gelmeyin. Şimdi burada iyi düşünmem lazım arkadaşlar. Plan yapıyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan Galatasaray'a atlayacağım. İlk önce onu öldüreceğim. Ondan sonra Bull var ya. Onu öldürsem sırayla bütün adaları kontrol altına alırım. Oğlum çok güzel plan yaptım ya. Gel lan buraya. Allah. Lan öldüremedim ya. Lan ben bunu öldürdükten sonra bunu öldürecektim. Sen ne yapıyorsun orada? Buna da yetişemiyorum. Vay arkadaş kaldım lan. Geleyim mi lan yanına? Gelemiyorum ki. Sen gel yanıma. Aha Galatasaray geldi. Dur dur sakin ol. Arkadaşız oğlum sakin ol. Dur lan ateş etme bana. Halbuki ben ne güzel plan yapmıştım ya. Vallahi öldüremeyeceğiz. Lan ben şunun yanına... Lan o benim. Sakın elleme ona. O benim. Ben öldüreceğim onu. Ben öldüreceğim. O beni öldürdü ya. Vay arkadaş ben bu haritayı sevmedim arkadaşlar. Hemen değiştirelim haritayı. Yok lan sevdim de hep yenildiğim için diyorum arkadaşlar. O kadar emek vermiş. Bu haritayı da Fixiket kardeşimiz yapmış. Bakalım ne yapmış. Oo hırsız polis diyor. Arkadaşlar bunda bir tane bibi var. Şu önde çıkan var ya, şu ortadaki kısım. Orada çıkan polis oluyor. Biz de hırsız oluyoruz. Ondan kaçıyoruz. İnşallah polis olurum ya. Bakayım polis mi olmuşum, hırsız mı olmuşum? Tabii ki hırsız olmuşum. Ya K P S S'ye falan girerdim, bir şey yapardım. Beni niye hırsız yaptınız ya? Kim lan polis? Allah geliyor. Kaçın lan kaçın, geliyor vallahi kaçın. Anam nasıl tıpıl tıpıl kaçıyorlar.
Kaçın oğlum kaçın. Ee, ben burada dolanır dururum. Aa, neye dolanıp duruyorsun arkadaşlar? Birazdan gaz gelecek, hiçbir yere kaçamayacağız. Wow, bence haritayı çok mantıklı yapmışlar. Şurada iki dakika soluklanayım. Allah geliyor. Kaç kaç kaç, soluklanamayacağız. Lan şuradan çıksa mıydım? Nereye gitti o? Aşağı mı gitti arkadaşlar? Gelin bu taraftan gelin. Vallahi öldüre öldüre geçiyor. Lan oğlum polis çıldırdı. Kaçın lan, şu tarafa kaçın. Buradaymış ya bu. Kaçın kaçın, öbür tarafa kaçın. Yanlış yer arkadaşlar. Gelmeyin, orada Mahmut Hoca var. <laughs> Gelmeyin lan, gelmeyin oğlum, nereye gideceğiz? Allah, aha gaz çıktı. Vallahi gaz çıktı. Ne yapacağız? Kaldık mı lan burada? İyi tamam, öbür tarafa gidiyor, gelin. Oğlum ah geliyor geliyor, bu tarafa geliyor. Sıkıştık, yemin ediyorum sıkıştık, buradan çıkamayacağız mı lan? Gaz geldi mi? Vallahi gaz da gelmiş, anam enerji de gitti. Allah buraya hiç gelmeyin. Ben gidiyorum. Allah burnumu tıkadım. Lan anam öleceğim lan. Aha, son anda çıktım. Oh be, kurtuldum ya lan. Haritanın yapımcısına bak ya, akıllı gelmiş buraya. Bize niye söylemiyorsun lan oraya gelme? Oh oğlum bana niye vuruyorsun? Adam arada bir tane çaktı ya. Nereye gitti lan o? Şunu dövün oğlum şunu. Sen bana niye vuruyorsun lan? Neyse ben sana vurmayacağım. Vurmak yok diyoruz oğlum, anlatamıyoruz sana. Oğlum orada gaz, Allah. Orada gaz var lan. Gel geri dönek gel. Oh polis onu yakalarken ben şurada bir tur atayım. Fıtı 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 fıtı. Hala yakalayamamış. Oha karşılık veriyor polise. Aha yakalandı. Ee ben ne yapacağım lan, ikimiz kaldık. Neyse ben de en iyisi gideyim de teslim olayım. Tamam lan gel gel beni de tutukla. Nereye gittin? Lan polis abi ne yaptın? Polis. Lan gel lan. <laughs> Yapma lan. Adam kendini öldürdü. Oo bu haritayı da Galatasaray yapmış. Bakalım bir neymiş. Aa Piper'lı harita. Arkadaşlar bu haritayı zaten daha önce çok görmüştünüz. Birisi Piper alıyor, diğerleri Mike alıyor. Mike'lar içeride kaçıyor, Piper vuruyor. Bu sefer ben Mike alacağım ya. Bakalım ben ne kadar kaçabileceğim. Ana yüklerden alsam la bir tane. Lan bir tane yük alsam ki. Ne olur Piper. Lan iki tane ben alayım lan. Lan hepsini aldın lan. Lan şunu alayım hacı dur. Vallahi yükleri de çaldım arkadaşlar. Normalde almamamız gerekiyordu. Kaçın kaçın kaçın, geliyor vallahi geliyor. Arkadaşlar ho lan. Kim yaptı lan onu? Oğlum arkadaşlar bak lütfen ayıp oluyor. Arkaya gidin lan. Ben bu tarafa gidiyorum o zaman. Oğlum kaçın dedim lan, üstüme gelin demedim. Piper'ı da görmedik sizin yüzünden. Girdim lan içeri. Oğlum Mortis arkamdan geliyorum. Vallahi senden kıllanıyorum lan. Vallahi girmiş. Vallahi ateş ediyor. Oğlum beni vuramaz ya. Dur ben şuralardan şöyle azıcık kaçarsam. <laughs> Oğlum herkes üst üste gelmesin ya. Aha gitti biri. Abi nasıl ateş ediyor lan o? Oğlum meydanda gidiyor lan. <laughs> O yükü ben alacaktım. Allah sıyırdı. Yemin ediyorum sıyırdı.
Allah sıyırdı.
Lan gördü beni. Şuraya gideyim. Allah oraya gitseydim ölüyordum. Lan buraya gideyim. Nereye gideyim? Lan arada kaldık. Yemin ediyorum kaldık. Ben çıksam ki lan şuradan. Vallahi beni vuracak ha. Abi arkamdaki de gitti. Dur yükünü alayım bari. Lan yükünü niye aldım? Oğlum çok güzel sıyırıyorum şu anda var ya. Altıncı hislerim sayesinde ayakta kalıyorum. Keşke Piper olsaydım ya. Kaçmak zormuş hakikaten. Kaç kişi kalmışız? Oğlum daha yedi kişi var lan. Oğlum kimseyi öldürememiş ki bu. İki kişi öldürmüş. İkisi de birisi önümdeydi, birisi arkamdaydı. Oho hep benim yanımda sıyırıyor nedense. Lan gidin lan arkamdan. Sizin yüzünüzden yakalanacağız lan şimdi. Gelmeyin yanıma lan. Vallahi vururum bak. Lazgopat gelme lan. Atarım bomba bak. Vallahi atarım, gelme yanıma. Allah. Ben nereye düştüm lan? Ana dışarı çıktım ya la.
E nasıl gireceğiz la geri içeri? Oğlum mabadımızda bomba mı patlatacağız? Oğlum bu nasıl zıplıyor lan böyle? Doğru düzgün bir zıplama çeşidi yok muydu? Çok Allah vurdu lan beni. Anam. Girmez olaydım. Oğlum girer girmez beni mi gördün lan sen? Neyse bir sonraki haritaya geçelim. Eğer var ya canım sıkılırsa gelirim, bu sefer Piper ben olurum. Evet arkadaşlar bu haritamızda Hot Mortis yapmış. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oo, Babi'den kaçış diyor. Arkadaşlar ben bundan Dynamike alacağım. Işınlanıp dışarı çıkacağım. Arkadaşlar da benden kaçacak. Bakalım ne kadar kaçabilecekler. Hemen başlayalım. Harita güzel bir şeye benziyor. Oha, herkes birbirine girmiş. Arkadaşlar durun, ışınlanmayın sakın, ben ışınlanacağım. Oğlum bunların hepsi bibi almış. Lan şuraya ateş edin lan. Ben bunları tek başıma bir saatte anca toplarım ya. Fıtı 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 fıtı. Yoruldum. Ah. Lan bir de patladı, yeter lan. Tamam bu kadar yük yeter arkadaşlar. Ben saldırıyorum artık, bunların hepsini toplayamam. Kaçmayın kaçmayın. Gel bir de burada bekliyorlar, bak şuna bak. Nereye geldiniz? Ne oldu lan, kaçamıyorsunuz mu, yer mi yok? Oğlum güzelmiş lan harita. Allah, kapı açtım. Arkadaşlar yanlışlıkla açtım, sakın o kapıdan kaçmayın. Sakın kapıya gelmeyin. Vallahi kapıya geleni vururum ha. O değil de şu kutuların hepsini almam lazımdı ya. Attıklarım ölmüyor ki. Ben de ulti atarım. Gel gel buraya gel. Aha vallahi geldi. Lan bir kapı daha açıldı oğlum. Her taraf delik deşik oldu lan. Sakın çıkmayın ha kapıdan. Dur ben şunu alayım, geliyorum hemen. Kusura bakmayın ya, içeri girdim ama. <laughs> Arkadaşlar benim oraya girmem yasak. O ne lan? Herkes bibi almış, sen niye Frank aldın? Oğlum ilk seni öldüreceğim lan. Babi görmüş bir de. Gel kız kaçma buraya. Aha bir kapı daha açtım. Her taraf delik deşik oldu arkadaşlar ya. Bütün her yere kapı açtım. Fıtı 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 fıtı. Yeter artık, ölün. Sabahtan beri ateş ediyorum. Ölün ya. Oğlum gaz geldi, öldürecek şimdi bizi. Ulan ulti atsam, ulan yanlış yere attım ultiyi de. Gel kız kaçma buraya. Bir de frengi almış. Ah onu da öldüremiyorum ki. Anam lan gaza gittim. Durun. Aha aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar şu ultimi şuraya atayım. Oo bayağı öldürdüm bak. Kaçacak yerleri kalmadı ki lan. Yanlış yere gittim. Dur dur dur. Aklıma geleni yapmam lazım. Lan o tarafa değil, bu tarafa atlamam lazım. Dur şimdi atlayacağım. Bir gelmeyin lan yanıma. Şuraya koyayım bir saniye. Allah'ım atamıyorum ki. Hah. Lan atlayamadım. Dur şimdi atlıyorum. Allah. Oğlum ben bu tarafa niye atlayamıyorum? Hadi görüşürüz. Bu sefer atladım ya. Ulan ulti atsam ki. Açmıyorum lan kapıyı. Orada öleceksiniz. <laughs> Lan kaldılar orada oğlum, çok üzüldüm. Lan kapıyı da açamadım. Lan ben de geldim yanınıza. Ne kadar çok kötü şey oldu. Oğlum öleceğiz lan, dur dur. Şuraya ulti atayım, kapı açılsın. Anam ben nereye gittim? Kaçın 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 kaçın. Allah. Oğlum bir ikimiz kaçtık lan. O da gitti tüh. Sen nereye gidiyorsun? Dur lan kendini öldürme oğlum, beni yalnız bırakma lan. Ana yanlışlıkla attım ya. Kardeşim kusura bakma. Çok güzel arkadaşlar, bu haritayı da ben beğendim. Hemen son kez bir haritaya daha bakalım. Bu haritayı da Uras kardeşimiz yapmış. Bakalım hemen haritasına. Haritamızın ismi If Kıf Kı. Yani şey demek istiyor. Yani ıf kıf kı. Bu ne oğlum lan, böyle bir kelime mi var? Nasıl bir harita ismi koydun? Arkadaşlar neyse ben olayı anlatayım. Bu haritamızda yine yakalambaç haritası arkadaşlar. Yine benim olacağım arkadaşlar, kaçacak ama bu sefer alan dar olduğu için bakalım nerede yaşayacağız. Komik bir şeyler olacak gibi. Hadi başlayalım. Yalnız var ya arkadaşlar, alan çok dar ya. Ben burada var ya hepsini öldürürüm lan. Nereye kaçacak ki bunlar? Hadi kaçın lan. Sayıyorum hadi. bir, iki, üç. Oğlum dönmeyin lan, kaçsana.
Sana diyorum sana kaç. Oo gümüş var burada. Güzel, seni sonra öldüreceğim. Bu kim lan? İkincisini mi bıraktı bu? Yo tek. Yetişemiyorum. Ben niye öldüremiyorum bunu? Dur lan. Abi ben bunların hepsini nasıl öldüreyim bununla? Gideyim de biraz yük alayım dur. Çekilin lan, yükler benim bak, kimse almasın tamam mı? Bak bak kaçtı. Ne oldu, kaçamadın mı sen? Allah'ım ya, zıplama yeri kapanmış. Tüh, Allah. Bir zıpladım lan. Pardon yanlışlıkla geldim. Allah. Lan yanlışlıkla çektim ultiyi. Kafam acıdı, yemin ediyorum kafam acıdı ya. Duvarı da kırdık. Hep senin yüzünden oldun lan Hot Mortis. Ben yükleri alacaktım. Ben ne ara buraya geldim ya. Bir saniye arkadaşlar, yükleri alıp geliyorum hemen. Oho ben şimdi bununla oraya kadar gidemem ya. Dur bir saniye. Hop. Ee, yolumuzu açarız arkadaşlar. Ne yapacağız? Gelin lan şunlara vurun lan bir iki tane. Gel gel. Gel lan, öldürmeyeceğim gel. Kardeşim gelsene Mortis. Hah. Bak ya gidiyor. Oğlum sana ateş etmiyorum, sana ateş etmiyorum. Git. Hah. Lan gel lan. Oğlum şu yükleri alacağım ben ya. Dur lan. Bak aldı kaçtı birini. Vallahi aldı kaçtı birini. Kim lan o? Kim aldı kaçtı? Sen miydin lan o? Bak nasıl kaçıyorlar Allah aşkına, bak bak bak. Her tarafa da aldınız lan la var ya. Oğlum sizden korkulur. Lan ultini kullandın. Gel gel kaçma, ben de sana kullanacağım ultimi. Gel Allah. Kaçtı lan. Oğlum yine ultiyi boşa kullandık ya. Yine kafayı duvara vurduk. Gel lan gümüş. Seni vurmam lazım. Adam gümüş ya, ölmüyor ki. Fıtı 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 fıtı. Yoruldum oğlum, yıldım, bittim, hala öldüremedim. sekiz tane savaşçı var. Şuna bak ya, gaz geldi yanımıza kadar geldi, kimse ölmüyor ya. Ne olacak böyle? Vallahi çıldırdım lan. Artık biriniz ölün oğlum. Ben niye öldüremiyorum lan bunları? Beni bir öldürdüğüm zaman hemen ölüyorum. Aa birini vurdum en azından. Gel gel gel. Haritanın yapımcısı gel, kaçamazsın bir yere. Bak kendini gaza götürüyor, kusura bakma kardeşim. Hop. Oo iyi, yakın dövüşte iyiymişim. Allah. Lan saldırıyı kullanamadık, dur. Ulti çekerken kullanacaktık. Emin nereye git? Oo Emin'e bak. Lan neler yapıyor bu? Ama kaçamadı benden. Hop sen de gel buraya. Tamam ya oğlum, ben zaten kısa alanda daha iyi dövüşüyormuşum ya. Kardeşim sen de kendine iyi bakarsın artık. Gel gel gel, bir yere kaçamazsın, kusura bakma. En sona gümüş kaldı ya lan. Vallahi güzel karakteri varmış ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Ofisiyel adresim olan Sefa Gülhan'ı da takip etmeyi unutmayın. İleride güzel sürprizlerim olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.